Bugün modern insanın en derin yaralarından birine değineceğiz. Ahiret inancı, stres, kaygı ve gelecek korkusunun aslında panzehiri ahiret inancı. Ahiret nedir? Ahiret bu dünya hayatının ardından başlayacak olan hakiki varoluşun, adaletin, ödül ve cezanın tamamlandığı ebedi bir realite. Peki niçin inanmalıyız? Çünkü dünyada gördüğümüz adaletsizlik, yokluk ve ayrılık ruhu yıpratır. Ahiret inancı bunlara anlam, adalet umudu ve sonlu dünyanın ötesinde insana bir hedef kazandırır. Peki ahiret yaşamı değersizleştirir mi? Yani bu dünyadaki yaşamımızı mı değersizleştirir? Hayır, aksine dünyayı en kıymetli sermaye olarak gösterir. Burada yapılan ameller ahirette karşılığını bulur. Bu noktada ahiret inancının ruh sağlığına katkıları üzerinde de durmuş olacağız. Yani insanın büyük resmi görmesini sağlıyor aslında bu inanç. Bu perspektiften baktığınız zaman günlük sıkıntıları küçültüyorsunuz. Belirsizliği daha tolere edilebilir bir hale getiriyorsunuz. Umutsuzluğunuz azalıyor ve bu noktada yas ve ayrılıklarda teselliye sahip oluyorsunuz. Ahiret inkarı kaybı nihai kılar. Yani ahiret inancı yeniden kavuşma ümidini insanlara verir. Bu sağlıklı yas sürecini kolaylaştırır. Umutsuz intikam eğilimlerini de bir manada azaltır. Evet, bu yüzden de zulüm altındaki insanların, zalimlerin zalimlikleriyle, masumların da masumluklarıyla ahirete gidiyor olmaları, bu dünyada belki gerçek adaleti görmemiş olmaları aslında ahiretin varlığını da bir manada ispat eder diyoruz. Evet, adalet algısının düzelmesi noktasında dünyadaki adi adaletsizlikler ahirette tamamlanacak. Bu fikir mazluma sabır veriyor. Bu fikir zulüm karşısında intikamcılığın yerini tevekkül ve yasal mücadeleyle yönlendirilmeyi sağlıyor aslında. Bu noktada da çok dikkatli olmamız gerekiyor. Ahiret bilinci hesap bilinciyle birleştiği zaman kişinin hayatına bir amaç kazandırıyor. Yaptığımız küçücük iyiliklerin bile ebedi bir anlamının var olduğunu görüyoruz. Bu da bizim motivasyonumuzu güçlendirmiş oluyor. Evet, sık sorulan itirazlara kısa bazı yanıtlar vereceğiz bugün. Mesela itiraz şu: eğer ahiret varsa neden bu kadar çok kötülük var? Peki cevap ne olabilir? Dünya imtihan alanıdır. Adaletin nihai tecellisi ahirettedir. Bu adaletsizliği meşrulaştırmaz. Aksine sabrı ve hak aramayı teşvik eder bir yerde. Bu yüzden de ahiret haktır diyoruz. Evet, başka bir itiraz şu: ahiret inancı İnsanı pasifleştirir mi? Aslında tam tersine ahiret inancı hesap bilinci, eylemi anlamlı kılıyor. Sorumluluk duygusunu besliyor. Akıl, emek ve sabırla birleşen iman dünyayı düzeltmeye çağırıyor. Çünkü yenilip içilen bir restoranda en son gidip de hesap ödendiği gibi bu dünyanın bütün nimetlerinden istifade eden, onun bunun hakkına giren yahut da saf ve tertemiz yaşamış olan bir insanın ötelere gittiğinde bir hesapla karşılaşması gerekiyor. Ya diyecekler ki size çok güzel yaşadın, işte biletiniz, sağ tarafınızdan size verilecek olan kitabınızla cennete buyurun denilecek. Hatta eğer Cenab-ı Hakk'ı razı ettiyseniz onlara Rablerinden bir selam vardır ayetinde olduğu gibi selamun kavlen mir Rabbir Rahim ifadesiyle cennete dahil edileceksiniz. Veyahut da başka bir ayette olduğu gibi ne buyuruyor? Ya eyyetühel nefsül mutmainne irci'i ila rabbike raziyeten merziye fedhuli fi ibadi ve duhuli cenneti buyuruyor. Yani ey tam inanmış olan nefis, Rabbin senden razı, sen Rabbinden razı olarak has kullarımın içinde cennetime buyur hitabıyla karşı karşıya kalmış oluyor. Ama öyle yüzler de var ki onlar utanç içinde olacaklar diyor buyuruyor Kur'an-ı Kerim. Ve bu noktada onların kitapları sol tarafından verilecek. Sağ taraftan verilenler zahiketün müstebşire, yani onları güldüren bir müjde vardır hitabıyla karşılaşırken diğerlerine de azap hak olduğundan dolayı çok kötü muamelelerle cehenneme sürüklenecekleri ifade ediliyor ayet-i kerimeler ışığında baktığımızda. Daha sonra ahirete baktığınız zaman azap da mükafatlar da çok farklı yönleriyle anlatılıyor. Ama bütün bunların hepsi neticedir. Önemli olan o neticelerin hayalleriyle yaşamak yerine bugün dünyamızı öyle bir cennete çevirmeliyiz ki kimseye haksızlık yapmadan, kimseye belki bir problem çıkartmadan dünyaya değer katarak insanların hep birlikte cennete girebilmeleri için zeminler hazırlayabilmemiz gerekiyor. Evet, ahiret inancı demek ki insanı pasifleştirmez. Her yaptığınız işi daha anlamlı hale getirir. Akıl, emek ve sabırla birleşen iman dünyayı düzeltmeye başlar. Bu yüzden de dikkatli olmak gerekiyor. Evet, fıtrat ve ümidimiz. İnsanın fıtratının Rabbine meyilli olduğunu hatırlatıyor aslında. Ahiret ümidi insanı içsel onarım için kaldırıyor. Umutsuzluk fıtrata yabancı hale geliyor. Ve bu manada Efendiler Efendisi Aleyhisselatü Vesselam'ın Yaşamış olduğu haksızlıkların neticesi olarak cehennem, onun yaptığı ibadetlerin neticesi olarak da Cenab-ı Allah'ın cenneti yarattığını ifade ediyor Bediüzzaman Hazretleri. Ama netice itibariyle baktığımız zaman bizim ruhumuzun isteği ebeddir ve bütün fıtratlar ebed, ebed, ebed diye kalbin atması gibi bütün ruhlar da sonsuzluğa kalbi atan bir insan gibi düşünün. Sonsuzluğu istiyor. Bu yüzden de dünyada yaşanan zorluklar bir mahiyeti hikmetle belki okunabilir ama bu okumayı öğretmek insana teselli sağlıyor. Evet, ahiret inancı bireysel teselli olarak insanı bırakmıyor. Onu toplumsal sorumluluklarla birleştiriyor aslında. Ahiret bilinci insanın emeğini, adalet arayışını ve hizmet sorumluluğunu da güçlendiriyor bir yerde. Gençlere ahiret bilincini bilimsel ve insani bir dille öğreterek onların kaygılarını mantıklı ve manevi çerçevede dönüştürmeyi sağlamamız gerekiyor. Bu yüzden de ahiret bilincini hayata geçirme pratikleri oluşturmamız lazım. İşte bu noktada tavsiyelerim şu yönde. Mesela 7 günlük ahiret bilinci gibi bir plan uygulanabilir. Birinci sabah 10 dakika Kur'an tefekkürü, ahiretle ilgili ayetleri okuyabiliriz. Akşam 5 dakika şükredebiliriz. Evet, ikinci gün hesap gününü düşünme yürüyüşü yapalım. 20 dakika dış mekan yürüyüşü ve tefekkür yapabiliriz. Daha sonra bir kaybı hatırlayıp dua edelim. Ardından bir vaka için, bir olay için şükredelim mesela. Evet, toplum hizmeti noktasında basit bir eylemi, komşuya yardım gibi, yaşlı insanları ziyaret gibi, anne babaya yapılan iyilikler gibi. Bakın bu noktada bir hayırla dördüncü gün hayır yapmış olalım. Beşinci güne baktığımızda hesap defteri. Yani bir hafta boyunca yaptığınız iyi şeyi, küçük bir fedakarlığı ya da yaptığınız hataları güzelce not defterlerimize alalım ve onlarla yüzleşelim. Daha sonra gençlerle sohbet toplantısı yapalım. Ahiret konusunu tartışalım etrafımızdaki arkadaşlarımızla. Soruları sıkça soralım kendimize. Ve 7. günde de cemaatte kısa bir tefekkür ve dua paylaşımı yapmış olalım inşallah. Evet, hesap hatırlatıcıları oluşturalım mesela. Yani her namazın sonunda 30 saniyelik bir iç muhasebe yapabilirsiniz. Bugün hangi küçük ameli ahiret hesabıma yazdım diye düşünebilirsiniz. Haftalık belki amellerinizi yazdığınız bir saat olabilir. Bir iyilik planı yapabilirsiniz ya da uygulamak üzere kendi kendinize söz de verebilirsiniz. Başka ne yapabilirim diye düşündüğümde ahiret dersleri. Mesela ahiret nedir? Ölüm, yas, Adalet ve mahkeme, ameller ve sevap sistemi üzerinde durabiliriz. Kayıp yaşayanlar için topluluk bazlı yas destek oturumları yani yapılabilir. Ya da gelecek için yatırım temasıyla sosyal sorumluluk projeleri üretilebilir aslında. Bu noktada nefes ve dua egzersizi yapılabilir. Mesela 4-4-4 nefis terapileri yapıldığında kısa bir duayla o nefesleri alıp verişimizde Allah'ın bize ihsan ettiği nimetleri düşünerek bunların hakkını Cenab-ı Hakk'a verme ve her bir nefesten hesaba çekilme meselesini de gündeme taşıyabiliriz herhalde. Evet, bu noktada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve sahabelere baktığımızda güçlü teselli kaynakları vardı. Sahabenin sabrına baktığımızda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetinde musibetler karşısında gösterilen sabır ahiret ümidiyle aslında açıklanıyor. Bu örnekleri cemaat sohbetlerinde belki anlatabiliriz. Duygusal dayanıklılığı güçlendirebiliriz bu noktada. Yani toplumda nasıl bir ahiret inancı oluşturulabilir noktasında bunu ifade ediyorum. Sahabeler efendilerimiz her birisi şehit olduğu zaman ahirette Cenab-ı Hakk'a kavuşma arzusu, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la bir arada olma arzusu yahut da bu dünyanın kapısının kapanıp ebedi ahirete ulaşma arzusunu öyle bir yaşamışlar ki ölümü dahi hiçe sayacak savaşlarda kahramanlıklar göstermişler. Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duası ve tavsiyesi o dünya sıkıntılarına karşı ahiret duasını teselli ve irade güçlendirici olarak bir yöntem olarak kullandı. Bu dua örnekleri sohbetlerde, yani bizim kendi aramızda bir araya geldiğimiz zaman bir teselli kaynağı olabilir Allah'ın izni ve inayetiyle. Evet, bu noktada hepimiz ahiret inancıyla dopdolu yaşayıp Kur'an'ın üçte biri olan, dörtte biri olan ahiretle alakalı ayetleri okuyarak günümüzde nasıl yaşamamız gerektiği ve nasıl bir hesap meydanına gittiğimizi göz önünde bulundurarak hakkıyla yaşayabilmeyi Allah hepimize nasip etsin.